uşaqlar Humaya en sevdiği sürpriz almışam mağazadan. bunu hemşe televizörde görüb beğenirdi. Bu defa aldım ki Humay sevinsin. Humay, ben gözünü aç deyim açarsan. Yaxşı mı? Ay. Sana bir sürpriz almışam. Bilirim ki onu çok sevirsin. Televizörde her defa görende benden Hazır Hazırsan? Evet. <laughs> Açabilirsin. Eee bunları... Tamam. B bunu, da tamam onda bunları koyuyoruz kenara. Ve nasıl yaptı Eee hani. Aferin. Açılır, Huma? Hiç ben bilmiyorum. Sen istemiştin diye aldım. Hiç ben bilmiyorum ki necə açılır. Tökülür mü? mü yoksa nece olur? Yok Onda. Kul burası. Mesela. Hı hı onda gel ben senin kümeğiyim ya videoda çekerim Video Çek de değil Onu da sen burasından tut Hı. ben de buradan açayım ya, aha uh -huh. su Gözle, tut tut aç su içim değil mi var su kilidi var bakır dadına

ne kişi şey etti? Aa, jile bu. Ha, şimdi ye bak gör ne daha da verir. Meyve de, meyve de adı verir. Müyved verir. Şirin <laughs> <laughs> <sakin> de. Ama sonunda unuttu. Sabitli de getirmemiş, yuvay. Sen ben de gelin <laughs> sabitli de Kuşaklarım onu götür şaşka götürmeye. İstersen size kısımlardan göndereyim. Bir şişeler de var. Gönderersen ama. He. Şimdi ben birini ha. Onda. Hansı yiyorsun bu defa? Tamam. Ya, bu. tamam. O hansı renkte? Ben şöyle yiyeyim. Ama. Bu defa ben de tadına bakacağım. görüm ne tadı verir. Belki pis değil. Yok da birini sen ona açarsan ben senin için tadına bakarım. Ha.

tadına. Hmm. Maraqlı da. Hmm. Demeli dostlar, hmm. sok için bir şeydi ama bunu e, yile formada hazırlayıblar. Ama bile sok değil şey. Sadece yile formasında al ye huma. Huma ele deme, yeme çok bunun da. Nece de beğendin? Ha çok güzel. sıra onda da. O hangi renkti? Kırmızı. Dışına vereceğim. Geçmeyelim. Geçmeyelim. Ben <laughs> çok güzel, rengi. Çok güzel. Atarsın. At İrile yok, Umay? Altından bas. gitti. gitti. <laughs> nice Бәендей. Бәендей. Туддыма. А, умая, буйттыше ютуса. Нидә инде geldi.